Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Ziraat Mobilimizden tamamen eşit dağıtım halka arz nasıl alınır, yani hisse alır gibi halka arz nasıl alınır, bunu uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bizim iki farklı yöntemde halka arzımız vardır. Biri bireysel eşit dağıtımdır. Biri de tamamen eşit dağıtımdır. Bu ikisinin arkadaşlar alım yöntemi farklıdır. Bugün bir tane arkadaşlar tamamen eşit dağıtım halka arzımız olduğu için sizlere tamamen eşit dağıtım halka arzı nasıl alabilirsiniz bunu uygulamalı şekilde göstereceğim. Öncelikle Ziraat Mobil'ime giriş yaptım arkadaşlar. Daha sonra sağ alt köşede menüye basıyorum. Şimdi menüye bastıktan sonra arkadaşlar hemen bakın yatırım ve borsa işlemlerine giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra hemen e, dördüncü sıradan borsa, borsa işlemleri ziraat yatırıma giriyoruz. Şimdi arkadaşlar eğer halka arzımız bireysele eşit olsaydı hemen bakın burada en alttan beşinci sıradaki halka arz butonuna basıp halka arzımızı alırdık. Ancak bu halka arzımız tamamen eşit dağıtım olduğu için arkadaşlar oradan almıyoruz. Hemen bakın ikinci sıradan hisse işlemlerim hisse alış satışa basıp buradan alıyoruz. Hemen ben bastım arkadaşlar. Şimdi bastığımızda beni şu anda yönlendiriyor. Hisse alış satışa bastıktan hemen sonra arkadaşlar bakın en üstte arama butonumuza basıyoruz. Şirketlerimiz karşımıza çıkıyor. Hemen tekrar arama butonuna bastığımızda halka arz olan tamamen eşit dağıtım halka arzımızın ismini yazıyoruz. Bugünkü halka arzımızın ismi arkadaşlar A D G O. Hemen A D G O'yu yazdım. Yazdıktan sonra üstüne basıyorum. Bastığımda arkadaşlar bakın fiyatı burada yazıyor. yirmi iki virgül altı yüz altmış. Şimdi kaç adet almak istiyoruz bu halka arzımızdan onu belirtiyorum. Hemen ben mesela arkadaşlar altmış adet almak istiyorum. altmış adet yazıyorum ve tutarda hala sıfır T L yazıyor. Ya kardeşim Ziraat Bankası şu altmış adetin karşılığında yani altmış adetin ne kadar para tuttuğunu yazsana şuraya ya. sıfır T L nedir ya? Millet bunu görünce diyor ki acaba yanlış bir şey mi yapıyorum ya kardeşim şu altmış adetin karşılığını yaz ya. Buradan çıkıyoruz mecburen bu altmış adedi geliyoruz yirmi iki virgül altı yüz işte şirketin fiyatı ne kadarsa bununla çarpıyoruz. Ne kadar para yatırdığımızı buluyoruz. Yani böyle bir şey olabilir mi? Bakın o altmış adedin karşılığı arkadaşlar bin üç yüz elli, bin üç yüz elli altı T L. Hemen Ziraat Bankası'na tekrar giriş yaptığımda bakın giriş yapmıyor bu defa. Sistem çökmüş. Ben bir videoyu kesip tekrar geliyorum. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyorum. Ben artık altmış adedimin ne kadar tutar tuttuğunu biliyorum. Bakın bu tutar kısmında sıfır T L yazması önemli değildir arkadaşlar. Her hafta bu şekilde alıyorum. Alıyor. Sadece Ziraat Bankası'nın sistemi böyle biraz saçma, yani yapacak bir şey yok ama alımınızı yapıyor arkadaşlar. Bu konuda sıkıntı yok. Daha sonra emir tipimiz normal. Geçerliğe zaten bastığımızda hiçbir seçenek yok arkadaşlar. Hemen açığa satış var. Bu açığa satışa basmıyorsunuz arkadaşlar. Bu açığa satış böyle bırak kalıyor. Zaten satmakla alakalı o. Hemen en alttan al yapıyorum. Al yaptığımda bakın buradan onaylıyoruz arkadaşlar işlemimizi.
İz, e, onayladığımızda arkadaşlar bakın halka arzımızı biz e, alım emrini verdik. Bakın emirleri günlük işlemlere geldiğinizde ise arkadaşlar bu halka arz emrimizi de buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde biz şu anda halka arzımıza katıldık. Bakın hemen fiyatı falan yazıyor. Bunu istersek bura, bu üstüne basıp iptal edebiliriz bu emrimizi arkadaşlar. Bu şekilde halka arzımızı e, eşit dağıtım halka arzımızı Ziraat Bankası'ndan alabiliyoruz arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.